Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz. Gözyaşı, umut ve itiraz. Bizimkisi ev gibi biraz. Alev gibi. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz film gibi biraz. Ateşle su, dikenle gül gibi. Bizimkisi roman gibi biraz.
Evet arkadaşlar, bugün beş Kasım iki bin yirmi bir saat yirmi iki otuz altı. E, piyasalara haftalık değerlendirme yapmak için bu videoyu çekeceğim ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz kanal kendime özgü bir kanal. Yani hiçbir profesyonelliği olmayan, takip eden ediyor. YouTube'un şeylerini biliyorum yani, katıl butonları var, şeyler var. Sayıyı artırmak için bazı atraksiyonlar var. Hepsini biliyorum. Kapalı hesabın etkileşimlerini, açık hesabın etkileşimlerini. İnanın şu videoları Twitter'da da bazen paylaştığım ofisler ki ofisler bizzat bana ait olsa şey olur. Çok daha fazla sayıya çıkartabilecek pozisyonda olan bir insanız. Yani bunu az çok zaten yakın olanlar da biliyor da öyle bir amaç yok. Yani yani bir de e, bu iş böyle ticari değil arkadaşlar. Ticari olsa o katıl butonunun altına ben öyle yüz lira, on beş lira, yirmi lira, altı yüz lira koymam. bir milyon dolara takip eden varsa estim derim. Yani öyle bir şey yok. Burada söylenen hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değil. Haftalık kendi düşüncelerimizi hasbelkader paylaşıyoruz. Bu olur, olur, olmaz, olmaz. Ee, insanların eline yeterince koz verdik. Yeterince e, bu ins- bazı insanları da yakınımıza, yani videolar için demiyorum şeyde, birçok kez hayatımızı analiz etme şansımız oldu. Yani demek istediğim, çok da fazla kasmaya gerek yok. Yani insanlar, insanlar e, ben şuna inanıyorum. E, benim takip edeceğim kişinin ben e, otobiyografisini çok merak ediyorum. Benim zamanım çok değerli. Zaman çok değerli ve ben bedenen çok ciddi çalışan bir insanım. E, sırf borsa açısından demiyorum. E, niye çalışıyorum onu da söyleyeyim.
Ben şuna inanıyorum. on yıl bedenen, ben zihnen e, çalışırsam öyle müdürler, üst müdürler bilmem nelerde benim yetmiş yaşında ulaşacağım seviyeye ben elli yaşında zaten ulaşmış olacağım diyordum ki ben kırk yaşında, otuz sekiz yaşında ulaşmıştım zaten. Şu anda rolantiye aldığım moddaydım ki geçen hafta biraz bahsetmiştim. Bu hafta e, biraz daha azalttık işleri. E, sözleşmemiz gereği devam ettiğimiz yerler vardı. Onlara da artık yapamayacağımızı belirttik. E, ve şunu on iki on üç yıldır çalıştığım özellikle birkaç müşterimizden şunu duymak bizim için gurur verici oldu. E, hiç gelmeyin, gitmeyin. E, hesap kontrolü gene sizde olsun ama bizi bırakmayın şeklinde oldu. E, ama e, çok basit bir şey var hayat için. Özellikle pandemi bize bunu biraz daha gösterdi ki ben hastane karşısında olduğum için biraz daha bu insanların kulağına küpe olsun. Hayat çok uzun değil, çok çabuk gidiyorsunuz yani. Önemli olan ne yaptığınız, yorgunluk falan filan değil, sağlıklı olmak. Ben bu ara yoğun çalıştım mesela. Ee, ama sağlıklıyım, hiçbir problemim yok. Gelip bu saatte videoyu da çekebiliyorum. Uykumu da uyudum falan filan. Yani demek istediğim önemli olan sağlıklı olmaktır. Sağlıklı olursan geri her şeyin ee, gelir. Yani para olmasa da üç zeytin, e, bir tane bir dilim ekmek sana verecek birisi bulursunuz. Ee, ve şunu da geç de olsa böyle başkalarının deneyimlerinden benim elde ettiğim şey, ben çok iyi bir semtte, Türkiye'nin en iyi hastanesi önünde senelerdir esnafım ve oturduğum ev mahallem burası yani. Görüyorum. Yani her şey düşündüğünüz gibi gitmiyor arkadaşlar. Bu da kulağınıza küpe olsun. Neyse arkadaşlar, piyasalarda biraz bahsedelim. Sonra niye Kayahan'la girdiğimle ilgili videoyu anlatacağım. İnsanlar da bunalmasın, hadi takip edenler şey olsun. Evet, Nasdaq'ta şifreleri değiştirdik. Şifreleri değiştirdik ama devamlı yukarı gidiyor. Bugünkü yirmi iki yirmi yedi hareketli olmadı. Son yarım saat, son yirmi dakika. Genelde bir oyun değişikliği olduğu zaman son yarım saat, bir saatler Amerika kanadında önemlidir. Makinaların ama bariz şekilde, özellikle geçenlerde bir iyi bir ekonomist de söyledi bunu, yani yazıları olan. on yıl, on beş yıl önceki ezberlediğimiz resimlerden farklı şeyler gelişiyor. Her şey makinalara bağlı olduğu için artık makineler çoğunluğun ve insanlar üzerinden analiz ettiğiniz şeyleri makineler üzerinden analiz ediyorsunuz. Paranız, her şeyiniz kontrol altında olduğu için alışa gelmiş bazı şeylerden para kazanmanın zor olduğunu belirtmiştim. Ee, ve bununla bağlı hareket anlayışlarından bahsetmiştik. Bu hafta benim için şöyle bir şey oldu. İki önceki videoda belirttiğim gibi yüzde doksan Eurobond pozisyonu, özellikle Türk Eurobondlarının piyasaya girmeye acele etmeyecek ama yine Türk piyasasını değerlendirecekler için iyi bir nokta olduğunu belirtmiştim ki doksan, iki bin otuz altı örneğini vereyim. doksan dört doksan üçleri görmüştü. Türkiye'de doksan altıdan, doksan beş buçuktan, doksan altı buçuktan alım fırsatı veren Türk Eurobond'u şu anda yüz bir buçuk kapattı. Normalde yüz bir buçuk demek yani yüz üç buçuk, yüz dörtten alıyorsunuz demek. yüzde ona yakın, yüzde dokuzda yüzde on bir arasında özellikle bir artış oldu. Şu demek oluyor. Yani doksan beş bin dolara yüzde altı nokta seksen yedi faiz alıyordunuz. Şu anda yüz altı bin dolar vererek yüzde burada Eurobondlara bir giriş oldu. Özellikle Türk Eurobondlarında. Bizim piyasada bir buçuk doların üzerinde hareket yaptı. Kağıt bazlı da olsa banka endeksinde güzel hareketler oldu. Burada tabii ben kendi açımdan olanı söyleyeyim. Orada ben zaten Eurobond'da pozisyon almışım. yüzde onla gir çık yapıyordum. En son giriş çıkış yaptığım banka kağıdını kaptırmıştım. Ondan sonra holding bazlı yine kağıt bazlı gir çık şeklinde yine değerlendirme şansım oldu. Yurt dışında özellikle Nasdaq'ta yine pozisyonlarımı aynı şekilde koruyorum. Şifrelerimi kapatmıyorum. Bunu Twitter'da paylaştım. Tahmin ediyorum onu sordum. on altı bin sekiz yüz civarında hesap patlayacak. Orada da zaten yüzde otuza indirmiştik pozisyonlarımızı vadeli kontratlarda. Hisse spot hiçbir piyasada benim işlemim yok. Özellikle Mart'tan itibaren. Ee, ve özellikle ben dövizde kalma zorunda olduğumu söyledim. Çünkü niye? Yurt dışında olası olan bir ol, yani buradan değil yukarıdan da olsa bir dönüşlerde hisse alabilmek için ya dolar ya euro elinde tutmam gerekiyor. Öncelikle sebep bu. Onun dışında da Türkiye'de gayrimenkul fiyatlarının çok fazla artmasından dolayı bunu da birkaç videoyu önceden söyledim. Türkiye'deki gayrimenkul fiyatları daha uygun fiyatlarda elinde döviz pozisyonu olanların Ee, özellikle yirmi ile yirmi dört yıl arasında amortili şehir merkezlerindeki bir mülk alma durumu olan arkadaşlar da e, bunu değerlendirebileceklerini çok uzağa gitmeden oturum izinleri ve şeylerle alakalı bir videoda düşünüyorum aslında. Çok mantıklı hem yatırım anlamında. Bunu da biraz daha derinlemesine inceleme fırsatım oldu. İki aydır genelde de ona yoğunlaşıyorum. Yakın bir zamanda bir yurt dışı seyahatim olacak birkaç defa. Ee, ve e, arkadaşlar burada dediğim gibi beklemeye devam ediyoruz. Alışagelmiş bazı şeyler değiştiğinin kanıtı. Onu hissettiğimiz için zaten orada bir kapı aç yapmıştık. Kaldıraç pozisyonlarda onun yüzde otuzluk pozisyon olarak tutuyorum. Yakalayabilmem için düşüşü de hesabın şifrelerini değiştirip çıktığımı söylemiştim. Çok yakın zamanda da böyle giderse de zaten büyük ihtimalle hesap patlamış olacak. Onlar da rahatlamış olacak. Biz de rahatlamış olacağız. Ee, ve e, enteresan hareketleri izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Eurobond cephesi dediğim gibi özellikle bizim Eurobondlar bir talep gördü. Bunun sebebi yüklenecek adam dedik bundan önceki videolarda. Yüklenecek adamla ilgili bir takım sinyaller oldu. Ne oldu mesela? Bu iklim zirvesine İmamoğlu'nun katılmasıyla alakalı bazı şeyler, acaba yüklenecek kişi İmamoğlu mu? Büyük ihtimalle öyle gözüküyor ama şu anda istenen ve daha önceden söylediğim gibi yani sağ kanatlı biraz daha oyuncuların ağır bastığı A K P'den ayrılan Ayrılabilecek veya birkaç kişinin ekleneceği sağlı kabineli, yarın bir gün işte e, I M F'ten de para gelebilecek şekilde bir Amerika ile uyuşma içinde bir e, şey istedikleri, e, bir kabine istedikleri e, ni ben hissediyorum ama daha farklı olabilir. Ama e, şöyle e, bu e, hangi parti üzerine nasıl şekilde yapılacak daha onun için en ufak bir sinyal bile yok. Zaten piyasayı şu anda e, biraz daha çekimser kılan belki çevreye göre budur. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani ben çıktım mesela Almanya'da bir hisse vereyim. Çimento hissesi. E, mesela zamanlamamın çok iyi olmasına rağmen çok çıkmadı mesela. Sonra pandemide çok düştü. Ben basit örnek vereyim. kırktan seksen görmüş en yüksek. Ben mesela kırk beşten maliyet yapmıştım. Pandemide otuzlara düştü. Sonra altmış beşlere çıktı. Benim sadece karım şu oldu. Kademeli aldığım için. Döviz pozisyonu tuttuğum için, euro pozisyonu almış olduğum için düşük fiyatlardan çıktığım zaman şu anda mesela yani yüzde yirmi, yüzde otuz yaptım. Mesela piyasa tarihi tepelerinde mesela Almanya'da öyle yüz elli iki haftayı bırakın yüz elli iki haftalık tepesinde. Ama hisse yani sattığım fiyatın altında. Yani büyük hisselerle ufak hisselerde de şöyle bir şey, yani piyango gibi yurt dışı. Burada da öyle. Yani burada da şimdi kesinlikle yapılan hareketi küçümsemiyorum ama yani döviz bazlı baktığınız zaman yani önemli olan yani içinde kalabilmek e, ve e, bu fırsatı e, bir getiriye dönüştürebilmek için içinde kalmak gerekiyor. Artık özellikle bir buçuk dolar artık önemli bir seviye oldu. iki nokta iki, iki nokta ikinin üzerindeki hareketler zaten haftalık hareketlerde dolar olarak söylüyorum endekste. iki nokta ikinin üzerinde üç, üç nokta üçe kadar herhalde en hızlı hareketini yapar ama o büyük ihtimalle o hareketi yapabilmesi için büyük ihtimalle daha belirgin şeyleri görmemiz gerekecek. Ee, onun dışında arkadaşlar burada söyleyebileceğimiz bir şey e, zaten Eurobond'da tren kaçtı gibi gözüküyor. Orada işte çok dip avcılığı yapanlar biraz daha kötümseri beklenirler ki biz orada işte piyasa bize o sinyali verdi. Eurobond kanadı, o yüzden girmiştim ben de. Eurobond yine doğru okudu piyasayı aslında, biliyor musunuz? Yani burada ben yüzde doksan, yüzde on mantığında ilk girişte de mesela e, açık söz konuşayım, bir banka kağıdını aldım. yüzde üç, yüzde dördü görünce ertesi gün hızlı karları cebine koyacaksın derler ya. Yani koyduk, hızlı karları cebine koyduktan sonra bile gitti. Ondan sonra telekomünikasyon sektöründe bir hissede şey oldu hatta. Yine holdingde. Onda da mesela aldığımda ilk verdiler. Sonra yüzde beş, yüzde altı yaptı. Ee, yani kağıt bazlı sanki yine dönüyormuş gibi gözüküyor. Genele yayılmamasının sebebi yabancının sınırlı olmasından kaynaklanıyor tabii. Ve e, her şeye Bir kenara bırakalım. Biraz da döviz baz piyasasıyla alakalı biraz konuşacak olursak, yani dövizde gevşeme olmaması, yani piyasanın bu hareketine paralel dövizde gevşeme olmaması, genele yayılan bir hareket olmaması, e, tüm endekste mesela hareket e, banka endeksine bu sefer yansımadı ki o beklenen bir hareket. Özellikle bir arkadaşımız bunu belirtmişti. Onun dışında arkadaşlar e, dövizin gevşemesi tabii bir soru işareti. Orada dediğimiz gibi sekizin üzerine yüzde otuz enflasyon koyduğumuz zaman zaten on kırk bandı yıl sonunda çok büyük bir sürpriz olmayacak. Aşağıda da tabii sıcak para girişi olursa çok çabuk aşağıda gelebilir. Onun da bilincinde olabiliriz ama şu andaki enflasyon rakamları hükümetin açıkladığına göre bile şey olmuş olsa, yani yüzde on beş, yüzde on sekiz, yüzde yirmi bandı bile olmuş olsa zaten kur buralarda oluyor. sekiz ağırlıklı ortalamanın üzerine koyduğunuz zaman. Basit bir matematikle bunu anlatacak olursak durum bundan ibaret arkadaşlar. Ee, ve e, burada anlattığımız her şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Ee, bazen çok nadir de olsa e, şimdi e, geçen bir yerde e, muhabbeti olmuş e, benim bir konuşmamla alakalı e, eleştiri mi yapmış, şey mi yapmış anlayamadım ama yani nihayetinde arkadaşlar yani burada e, söylediğimiz, anlattığımız geriye dönük e, anılarla, e, geçmiş borsa anılarıyla alakalı bir kanal ama biz bunu haftalık değerlendirme olarak da diri tutmaya mümkün mertebede geçmiş anılarımızla ilgili şeyleri de anlatarak bu kanalı devam ettirmeye çalışıyoruz. Ee, arkadaşlar bu şimdi videoya girdiğimde Kaya'nın parçası çalıyordu. Size ben bir anımı anlatayım. Ee, piyasalarda o sırada zaten kapanmış olur. doksan dokuz depremi cumartesi akşamı oldu. üçte mi ne? Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, biz o gece ben Beykoz'daydım. Beykoz'da bir yerimiz var, hala duruyor. Orada arkadaşım da bendeydi. Annem babam bizim Adapazarı'nda veya Rize'de oluyorlar. Oradaydılar. Ben o zaman evli değilim. Arkadaşım da şeyde oturuyor, Ataköy'de oturuyor. O gece bende kaldı. Depremde her taraf sallanıyor. Kalktık tabii, uyuyamadık tabii. Sabahladık. Ee, sabah ben onu Ataköy evine bıraktım. Sabah yedi, yedi buçuk gibi. Biraz orada kaldık. Kahvaltı yaptık falan. Ben dokuz buçuk gibi geliyorum. Tam çıktım. E beş karayolu var. Ben de o zaman yanılmıyorsam yüz altı G T I diye bir araba var o zaman işte. Şey araba böyle. Birisi geldi tamponunda arkada selektör kapışmaya falan çalışıyor falan. Tamam adamla başladık kapışmaya. E beş karayolu atıyorum Bakırköy'den Mecidiyeköy kaç kilometredir? İşte yirmi otuz kilometre falan. yirmi, yirmi kilometre de yoktur. on beş kilometre falan.
Kapışarak geldik ki en son geldik işte bu Çağlayan var. Çağlayan'da Floresan Nightingale Hastanesi var o zaman. Ben orada geldim, orada böyle alışık olduğum bir dönüş vardı o zaman böyle trafik ışığında. Biz orayı gece çok kullandığımız için orada ben arkadaş benimle kapışırken arkamda arkadaş derken tanımıyorum adamı bile. Ben orada geri öbür şeride geçerken adam geldi bana arkadan koyuyor. Koyuyor derken ben tabii yavaşlıyorum yani hafif fren yapıyorum. Fren yapınca o adam da arkadan tutturamıyor, duramıyor. Köşeden bana bir vuruyor. Ben sola el freniyle döneceğim diye fazla böyle biraz arka kalkarak gidiyorum. Normal trafik ışığında hiç alakası olmayan bir yaşlı adamın arabasına çarpıyorum. Bu da dönüyor, duvara vuruyor. Arabada da yüksek sesle müzik. Çocuk arabadan iniyor falan, böyle ortalık karışıyor biraz işte. İniyoruz falan arabadan. Herif direkt benim üzerime geliyor. Sen işte bilerek frene bastın, basmadın, ettin falan filan. Arkadaşım diyorum, oldu diyorum, arkamda sen vardın, sen arkadan çarptın. Bende kasko yok, onda kasko, trafik sigortası yok. Benim sadece trafik sigortası var. Adamın hiç alakası yok. Yaşlı zaten şoka girmiş, hemen eşini hastaneye götürdüler falan. Ortalık karıştı. Polis geldi. Polis şimdi tutanak tutuyor. Polis tabii çocuk da araba öyle çarpmış ki giremiyor. Teybi sesi de açık. Bir kayağının bir parçası çalıyor ama çocukla da alakasız yani. Çocuk böyle şey maho bir tip yani. Normalde dersin ki şey olması lazım. Çocuğa diyorum uzatma kardeşim, bir şey olmadı işte, ölmedi kalmadı. Tamam arabalar hasar gördü. Trafik sigortaları, kaskolar karşılar diyorum. Yok işte böyle diyorum kardeşim, sen geldin bana diyorum. Ta diyorum Bakırköy'den beri arkamı bırakmadın diyorum. Yani geçebilseydin geçerdin. Geldim burada da böyle bir şey oldu diyorum. Ben onu bilerek oraya soktum aslında. Yani soktum ki gelince orada ben onu pazara gönderecektim. Oradan dönecektim. Dönemedik işte, arkadan koyunca <laughs> dönemedik. Polis şimdi orada da bir dershane vardı. Ataders bilmem ne. Gittik orada güvenlikten işte o zaman elle tutuluyor tutanaklar. Tutanakları tuttuk falan. Neyse işte bunu yüzde yüz arkadan çarptığı için bir de şey yazdılar. Ama polis hiç alakası yok. Polis bunu aslında şeyden en son söyledi. Şeyden teybinin sesi fazla yüksek sesli diye şey oldu. Yani ondan yazmış. Ben de tabii orada edebiyatını yaptım ama ya kardeşim şu teybi kapısını kapatamıyor. Zaten dedim yüksek sesli olduğu için dikkatin dağılmıştır dedim. Tamam polis yani sen dedim beni rahat bırakmadın ta gir ama polis de şimdi arabalara bakınca ikisi de şey tabii hemen anlıyor tabii mevzuyu, bunlar kapışıyor ediyordu diye. Neyse. Çocuk bize işte e, bayağı ondan sonra gidip geldi, abi şöyle oldu benim işte param yoktu biraz destek yap falan filan. Biraz da hatta bazı şeylerine yine yardımcı oldum diye hatırlıyorum. Neyse e, şey oldu. E, mevzu böyle kapandı.
Biz de diyoruz ki, e, biz zannediyoruz ki, ben zannediyorum ki çocuk arabayı kullanıyor. Meğer arabayı çocuk kullanmıyormuş. Arabayı bir bayan kullanıyormuş. O kaza anında benim de haberim yok. Nasıl diyorum bir şey, kısa saçlı bir bayan kullanıyormuş. Getirdi çocuk. Diyor ki abi diyor böyle böyle diyor, ehliyet benim var diye diyor. Tamam trafik şey, benim diyor kız arkadaşım kullanıyordu araba. Olmuyor kız arkadaşım diyorum nasıl araba kullanıyorsun? Ben de diyorum bu adam niye beni hiç geçemiyor? Meğer kız kullanıyormuş. Ama orada da yani arkadan çakması yani sağda yol yer var. Yani o kızın beceriksizliği falan. Ondan sonra hep böyle kafamda şey oldu falan. Ben genelde böyle e, bayanların kullandığı, özellikle bayanların kullandığı yardımcı pilot olduğu bilmem ne, uçağa da binmem. Bayanların kullandığı arabalara da binmem. Yanlış anlamasın bayan takipçiler falan varsa. Neyse o anlama şey yani o şeyin şokunda tabii o sıra kızı diyorum hiç görmedik. Ne oldu ne bitti? Kızı yok etmişler tabii. O sırada kız hemen kalkıyorlar gidiyorlar. Onun diyorum Allah'tan kıza bir şey olmadı yani. Neyse. Çocukla sonra böyle bir samimiyetimiz oldu. Yani bayağı bir müddet çocuk sonra Balıkesir'e bir yere taşındı Burhaniye'de. Ee, ve e, şey e, böyle bir anısı var bende. Ben ondan sonra ama şey demişimdir yani böyle e, bayanların kullandığı arabaya binmem bilmem ne muhabbeti olmuştu. Arkadaşlar burada e, bunu da anlatmış olayım. E, bu bazı şeyler var. Mesela şimdi hastane önü dedik ya şey oldu böyle olaylar falan. Benim yaşadığım belki de önemli kazalardan biridir. Niye diyeceksiniz önemli kazalar? Öyle iki üç tane arabanın birbirine girdiği şey oldu ve e, ben genç arkadaş çok fazla. Arkadaşlar ben mesela o zaman iki yüz senelik deneyimli olduğum halde öyle bir şey yaşadım. Ee, çok fazla deneyim sahibi olmadan yani on yıl mesela bence deneyimin sınırı beş yıl değil on yıl. on yıl çok iyi. Çok yani on yıl. Mesela mesela şöyle söyleyeyim. Motosiklet şu anda çok kullanan var. Ben motosiklet e, kullanmaya abartmıyorum ama doksan yedi yılında başladım. doksan yedi iki bin beşe kadar racing kullandım. iki bin beşten sonra scooter'a geçtim. Ee, ve herhalde yine her türlü motor getirilirse kullanabilecek kapasitedeyim ve işimle alakalı da olduğu için de meraklıyım. Ama arkadaşlar herkese bir tavsiyem var. Özellikle motor kullanan arkadaşlar en az yirmi yirmi beş bin kilometre e, bir deneyim olmadan iki yüz kilometrenin üzerine çıkan bir motosikleti kullanmasınlar. Yağmurlu havalarda ne kadar deneyimli olursa olsunlar motor kullanmasınlar. Bilmediği yollarda kullanmasınlar. Araba kullanan arkadaşlar da artistik hareketlere en az yüz elli bin iki yüz bin kilometre yol deneyimi olmadan, bir arabaya alışık olmadan, yani bir arabaya alışık olmak da en az iki senedir, tehlikeli işler yapmasınlar arkadaşlar. Borsada böyle bir şey aslında. Bakın arkadaşlar, borsada da bir on yıl deneyimin olmadan bir tahtada hiçbir <laughs> adama artistik yapmayın. Geçen gün benim bir telekomünikasyon şirketinde oldu. Ben arkadaşlar şöyle bir muhabbet oldu. Elinde var. Ben de dedim alayım mı dedim abi, ucuz kaldı piyasaya göre. Abi dedi, alırsan dedi düşürürler dedi. Biliyorum dedim. Düşürünce dedim ilave alacağım. Bu sefer az alacağım dedim. Harbiden de öyle oldu. Aldım kağıdı, böyle bir, bir on kademe çaktılar herhalde. Alım şekli de çok önemli. Yani adama şimdi onu yaptırdığın zaman adam da tabii çakıyor. Gidiyorsun başka yerde onu biraz bekletiyor. Ondan sonra kaldırıyor falan ama bunu yani bir piyasanın belli bir hareket yapıyor mesela. O göreceli olarak o sektördeki uygun kaldığı zaman yapabilirsin ama bunu böyle piyasayı tam analiz etmediğin zaman yaparsan adama, adam da seni böyle madar eder yani. Ne yapar? Atıyorum piyasa bozdu diyelim. yedi altmıştan aldın kağıdı. altı doksana çeker yani. Sen de bekleyip durursun yani. Veya sen mesela şimdi yedi altmıştan aldın, yedi elliye çekti. Piyasa şey oldu, sekiz otuza çekti. Sen verirsin yedi seksenden, yedi doksandan. Kağıt işte sekiz buçuk kapatır falan filan yani. Bunlar tabii farzı misal örnekler. Ee, evet arkadaşlar, Nasdaq on altı bin üç yüz elli dört. Bugün de kıyamadılar. Evet. Bugün de kıyamadılar. Altın enteresan. O da sınırda bin sekiz yüz otuza yaklaşmış, bin sekiz yüz on sekiz. Volatilite endeksi de enteresan şekilde ve bizim bu piyasa şartlarında dövizin düşmemesi e, enteresan olmuş gene. Bu hafta faizler Türkiye'de biraz bankalarda da düşük vermeye başladılar. Millet de tabii oradan kaçacak kişi borsaya mı gelir, işte başka bir şeye mi geçer? Görünen o ki şu anda kimsenin geçmediği, buradan dövize de geçmediği benim kendi kişisel analizim ve döviz piyasasında bu <clears throat> son düzenlemeler, yani bu kimlik fotokopileri, ıslak imza almalar falan filan. Bunlar hoş şeyler değil arkadaşlar. Yani nihayetinde e, Türkiye gibi bir ülkede bu bunların yaşanıyor olması e, yabancı yatırımcı için de buradaki e, yerleşik yatırımcı için de risk. Yani risk derken riskten kaçma, yani burada farklı şeyler dönüyor. Bu kadar mı kötü dedirtiyor. O yüzden arkadaşlar yani Tehlikeli bu, bu işin bu şekilde olması. Yani şu borsanın bu şeyinde normalde kurunda ya dokuz yetmiş değil de dokuz yirmi beş dokuz otuzda olması daha mantıklıydı yani. Ama kurun bu seviyesinde Eurobondların da böyle talep görmesi, piyasanın da böyle talep görmesi <clears throat> şunu söyleyebilirim. Artık gidecek yerin yok diyor. Yani piyasa diyor ki ya iyi bir şeyler olsun, ben öyle anlıyorum. İyi bir şeyler olsun, ee, biz de yolumuza bakalım, biz de gidelim yolumuzu görelim falan diyorlar. Ee, durum bu arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi arkadaşlar, yani burada isteyen takip eder, isteyen takip etmez ama nihayetinde burası kimsenin ücretli veya şey böyle danışmanlık yapan birisine bağlı bir site değil. Burası münferit bir, bir şey yani, kanal yani. Bugün birisi geldi, ben otoparkta çalışıyordum gene. Vale noktasında otoparklara araç taşıyordum. Yardım ediyorum. Zaten o yüzden kilo verdim. Bu hafta iki eleman, biri rahatsızdı, biri de izindeydi. Bilerek kendimi zaman, çünkü ekran da rahatsız ediyor artık belli bir şeyden sonra. Devam başında başında alışlarımı yazıp bırakıyorum mesela. Toplayacağım bir kağıt varsa. Ee, gördü. O da bizim müşteriymiş. Bu arada tanıyanlar da bir daha çok kullanmaya başladılar bizi. Ee, zaten Nişantaşı'na gelirseniz gidebileceğiniz beş altı tane otopark var zaten. Yani öyle fazla burada otopark, yani yer sıkıntısı olduğu için. Teşekkür ediyoruz o arkadaşlara da. Size e, piyasaya, palaya şey olarak dönüyor yani. Yol, bakım, su diyorlar ya. O hesap. Evet arkadaşlar. Piyasa bu haftada elini belli etmedi. Ama bayağı bir herhalde shortçu bu hafta sanki özellikle endeks kontratlarında DAX on altı bin üzerine çıkarak, Nasdaq yine on altı bin üzerine çıkarak doğramışlardır. Ama benim büyük ihtimalle on altı bin sekiz yüz küsürlerde patlayacak olan hesap, inat ettim ben de. Kapatmayacağım. Yukarı giderse de aşağı giderse de kapatmayacağım. Aralık on beşinde herhalde bu vade kapanacak. Bekleyeceğim. Zaten çok önemli bir pozisyon değil. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videoyu da burada bakayım başka söyleyebileceğim bir şey var mı şu anda aklıma gelen? Yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.